Bizim oğlan var Reşat. Reşat tuttu dedi ki ben seni Instagram yapacağım, Instagram'a koyacağım dedi. Ya evlat dedim, bu yaştan sonra beni şey yapma. Ben fenomen falan değilim, ben normal bir balıkçıyım Allah aşkına. Fenomenliği kim kaybetmiş de ben bulayım abicim. Çöpleri atarak başladım ben bu işe. 1,5 ay, 2 ay tuvaletleri ovarak başladım. Liseyi bitirdikten sonra 76 senesinde Oxford Üniversitesi'ne gittim. Buralardan geldik babacığım. Gökten zembille inmedik. Şuraya bakar mısınız? Transparan. Buradan bakın, arka tarafı görün. Buyurun, afiyetler olsun efendim. Efendim ben Ahmet Yazgüneş, Reşat Balık'ın sahibiyim. 1960 senesinde doğdum. İlk önce Tophane'de oturduk. Sonra Cihangir'e geçtik. Sonra Kasımpaşa'da bir süre oturduk. Babam da burada balıkçı, dedem de burada balıkçı. Şimdi eskiden böyle uzun süreli balıkçılık olmuyordu. Bütün kış balık satardık. Yazında sebze satardık. Balık çıkmazdı çünkü. 10 yaşından beri babamın yanında Beyoğlu Balık Pazarı'nda balıkçılık yapıyorum. Okula gittiğim zamanlar cumartesi pazar o zaman tatildi. Cumartesi pazar günleri buraya geliyorduk efendim. Burada çalışıyordum. Paketleri götürüp getiriyordum. Yani babam ilk başlangıçta beni bir ay boyunca sadece çöplere attırdı. Çöpleri atarak başladım ben bu işe. 1,5 ay, 2 ay tuvaletleri ovarak başladım. Şurada bir tane yükseklere asmak için çiroz sopamız vardı. Çirozları böyle ikişer ikişer bağlayıp böyle asıyoruz. Babamın haberi yokken ben içeride onları ipe dörder dörder bağladım. Çünkü çok yer kaplayacak. Bir çift yerine ikişer çift bağlayarak astık. Babam bir gördü bunu. Çiroz sopasıyla bana bir mariç kaydı, aklınız durur. Neden? Babacığım çünkü adamın tecrübesi var. Dörtlü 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 astığın zaman kurumazmış. Ben bunu bilmiyorum ki. Çiroz sopasıyla dayak yedikten sonra bir... Aa dedim, doğru. Adamcağız haklıymış. Firuze İlkokulu'nu bitirdikten sonra Tarhan Koleji'ne yazdırdı babam. Çok iyi bir İngilizcem vardı. O zaman bir abimiz benim sponsorum oldu. O parayı o verdi. Beni o okuttu. Tarhan Koleji'nde yakışıklı da bir çocuğum. Ayakkabımın altı açık. İple bağladım. Buralardan geldik babacığım.
Gökten zembille inmedik. Şimdi herkesin evinde onar çift ayakkabı var. Eskiden böyle değildi. Bir ayakkabı böyle açılmadan efendim kimse ayakkabı alamazdı. Ondan sonra bir İngiltere serüvenim vardı. Liseyi bitirdikten sonra 76 senesinde Oxford Üniversitesi'ne gittim. Rahmetli Erol Simavi, o zaman Hürriyet Gazetesi'nin kurucusu. Buradan dükkandan müşterimiz Erol Bey, eşi Belma Hanım ön ayak oldular da benim vizemi onlar aldılar. İmtihanlarda Language Center'da okumama müsaade etmediler. Çünkü İngilizcem çok iyiydi. Direkt üniversiteye başladım. 2,5 sene. O sadece okula git gel öyle bir hayatım vardı. 80 senesinde askere gittim. Askerden geldim. Burada başladım balıkçılık yapmaya. Ben burada 50 seneden beri buradaydım. Şimdi bizim oğlan var, Reşat. Reşat tuttu, dedi ki ben seni Instagram yapacağım, Instagram'a koyacağım dedi. Ya evlat dedim, bu yaştan sonra beni şey yapma Allah. Beni bir parlattı. Herkes geliyor. Reşat amca, Reşat dede, bir resim çektirelim mi? Çektirelim baba. Ondan sonra millet beni daha çok sevmeye başladı. Yok canım, ben fenomen falan değilim. Ben normal bir balıkçıyım Allah aşkına. Fenomenliği kim kaybetmiş de ben bulayım abicim. Ben diğer balıkçılardan farklı değilim, vallahi değilim. İşte orada elimizden geldiği kadar işte tarama yapıyoruz, levrek mani yapıyoruz, islimidye yapıyoruz, ahtapot salatası yapıyoruz, işte karides haşlıyoruz. Yaz kış bunlardan var bende. Şu sazan balığının havyarı. Buna tarama diyoruz. Bu aslında çiğ olarak, havyar olarak efendim geliyor bize. Biz onu zeytinyağıyla beraber bunu ve limonla çırparak, ama çırparak, yani mikserle falan değil, biraz uzun sürüyor ama ne yapalım? Emek, her şey emek istiyor. Bunları dededen gördüğümüz gibi bunları biz icat etmedik vallahi, biz icat edilmişleri yapıyoruz abi. Dünyanın her tarafında tarama var. Arkadaşlar, somon fümeli sandviçin içine soğan ve roka ister misiniz? Onlar beraber daha çok yakışıyor. Bu kırmızı soğan abicim, bu somonun canı ciğeri. Somon füme soğansız mümkün değil, gitmez. Şuraya bakar mısınız? Transparan. Buradan bakın, arka tarafı görün. Şu somonlar gördüğünüz gibi bunlar Norveç'ten geliyor. Bir de bunlardan Alaska'dan gelenler var. Bir de dünyanın en pahalı somonu var. O da İskoçya'dan geliyor ama Türkiye'de bunlardan bulunmuyor. Buyurun, afiyetler olsun efendim.
Bu sene pek palamutçuluk olmadı. Geçen sene çok palamutçuluk vardı. Bu sene torikçilik oldu, lüfercilik oldu. Yani bu balık belli olmuyor abi. Bu palamut balığı tek seneleri sevmez. Onun için Türkiye'de bir tek palamut balığı çift satılır, çift. Niçin? Çift senelerde çok çıkar. Su ürünleri mühendisliğini bitiren kardeşlerim bana geliyor, bende staj yapıyor. Her sene onlardan 10 tane öğrenciyi stajyer olarak alıyorum. Bu çocuklara, bu gençlere ben lekerda nasıl yapılır, somon füme nasıl yapılır, likornoz nasıl yapılır, çiroz nasıl yapılır bunları öğretiyorum. Bana diyor ki alabalık yetiştirelim abi, karides yetiştirelim. Onlar benim işim değil. Benim işim benim dededen gördüğüm, babadan gördüğüm işte lekerdacılık. Bu son 20 seneden beri somon füme, somon geliyor çünkü. Eskiden somon mu vardı paşam? Şimdi Norveç'ten somon geliyor da biz onları burada füme yapıyoruz. Maalesef ki balıkların kökünü kuruttuk. Eskiden Marmara'da 300 çeşit balık yaşıyormuş. Şimdi 76 çeşit balık kalmış. 50 seneden beri balıkçılık yapıyorum abi. İnsanlar şu Beyoğlu'na aman Allah çıkarken hanımlar şapka takardı. Beyefendiler fotoğraf şapka takardı. Herkes kravatlı, ayakkabıları boyalı. Ama şimdi Beyoğlu'na kimse gelmiyor ki, gelemiyor. İstanbul'da çok büyüdü. Bakıyorsun abicim, Seyrantepe var, Göktürk var. Yani Nişantaşı falan yakın ama yani yeni yerleşim yerleri oluştu. Dolayısıyla İstanbul kocaman bir şehir oldu. Ta Küçükçekmece'de İstanbul, Silivri'de İstanbul babacığım benim. Nerede oturuyorsun? İstanbul ama Silivri. Adam Silivri'den buraya kalkıp gelsin balık mı alsın Allah aşkına? Şimdiki gençlere şöyle söylüyorum. Ya sevdiğiniz işi yapın ya yaptığınız işi sevin. Şimdi gençler istiyor ki ben çalışmayayım, çok para kazanayım. Öyle bir dünya yok. İlk önce emek harcayacaksın. İnsanlar en çok emeğini sever. O emeği harcayacaksın ama ondan sonra o sana geri dönecek. Şimdi şöyle bir şey anlatacağım. Picasso 80 yaşına gelmiş. Bir resim çizmiş. Aa demişler ne güzel bir resim. Bunu alıyorlar, açık arttırmaya koyuyorlar. Çok büyük bir paraya satıyorlar. Ya diyorlar ki ya Picasso efendi 15 dakikada 20 dakikada bir resim yaptın. Bu kadar paralara sattın. Bir dakika diyor ya. 80 sene artı 15 dakika. O geçirdiğimiz 80 seneyi unutuyorsunuz galiba. Müşteri zor kazanılır, çok kolay kaybedilir. Müşteri hata kabul etmez. Müşteriye en güzelini vereceksin. Bir de en hesaplı şekilde vereceksin. Yoksa bir dakikada kaybederler seni. Bir dakikada millet bir sırtını döner. Kimse ben zirveye çıktım filan demesin. Oraya çıkmak çok zor.
Orada durmak daha zor. Bir anda yerle bir olursun, bakarsın aa yerin dibine gitmişsin. Hala ilk günkü gibi aynı heyecanla çalışmayı seviyorum. Bu işi seviyorum. Sevdiğim işi yapıyorum. Allah'a çok şükür. O zaman da zaten başarı geliyor. Üniversiteli gençler geliyor. Fakülteden gençler geliyor. Onlara bir iki bir şey öğretebiliyorsam ne mutlu bana. Abicim hoş geldiniz. Merhabalar. Buyursunlar. Merhaba abicim. Hoş geldiniz. Buyursunlar.
Tavsiye edebileceğin bir şey var mı?
Tabii size birer parça lekerda keseceğim. Tadına bakın lütfen.
Teşekkür ederiz.
Ha, şimdi bunların tadına bakın. Gençler.
Hadi bakalım.
Siz de abicim, siz de somon fümenin siz de tadına bakın. Nasıl tuz durumu nasıl? Tuz oranı? Afiyetler olsun.
Gerçekten çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Şimdi lekerdaların da tadına bakın lütfen.
Ben eski turizmciyim bir de, yani gemilerde çalıştım ben.
Aa, çok güzel.
Birçok yerinde bulunduk yani.
Evet.
Biz bir de Amerika'dan geliyoruz ya, gerçekten çok güzel bir yer.
Amerika'dan geliyorsunuz. Ne güzel.
Ne kadar borcumuz var?
Yok abicim. Yok vallahi Allah. Burası Amerika mı abi ya Allah aşkına?
Yedik bayağı abi.
Afiyet olsun babam ya.